Deniz kızlarını binlerce yıldır gördüğünü söyleyen oldukça çok insan bulunmakta. Aslında deniz kızları yarı balık yarı insan olan mitolojik bir yaratıktır. Bu videoda sizlere bazı deniz kızı görüntülerini derledim. Bu görüntülerin gerçek ya da sahte olduğunu söyleyemem ama sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. İlk görüntümüzde dalgalı bir deniz kıyısında iki arkadaş video kaydında denizin ortasında kayaların üzerinde bir şey hareket etmekte. Adamları fark edince de denize atlamakta. Turistlerin gemi gezisinde kameralarına yakalanan bu görüntülerde ileride kayalıkların üzerinde deniz kızına benzer bir şey oturmakta. Denizin içinde bir şey yüzdüğünü fark eden adam kayıt altına almış. Videoda görünen şeyin deniz kızı olduğu söylenmekte. Balıkçıların ağına takılan bu değişik şekildeki balığın gerçek bir deniz kızı olduğu iddia edilmekte. İki arkadaş deniz kenarındaki kayalıklara tırmanmaya karar verdiler ve tepeye çıktıklarında kameraya yansıyan bu görüntüde sudan bir şeyin çıkıp tekrar suya girdiği görülmekte. Bir dalgıç suyun altında çekim yaparken deniz kızına benzeyen bir şey kameraya yansımış.
Deniz kenarında savaş gemilerini kayıt altına alan adamın birden denizde bir şey dikkatini çekiyor. Bu şekilde sahile vurmuş halde bulunan bu yaratığı incelemeye almışlar. Bu görüntü medyada da oldukça yer bulmuş. Çoğu kişi deniz kızı olduğunu söylese de kimileri bir reklam olduğunu söyledi. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.